Şimdi etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlik. Kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz. Kelimelerin anlamlarını tahmin edeceğiz. Tahmin etmek nedir? Aklımıza gelen şeylerle ifade edeceğiz bu kelimeleri. Tamamen doğru anlamda olması gerekmez. Sizin aklınıza bu kelimeleri söylediğimizde ne geliyorsa onları yazabilirsiniz. Doğru veya yanlış cevabınız olamaz. Çünkü tahmin etmek. Dam. Dam deyince benim aklıma bakın burada bir evin ya da binanın çatısı geliyor. Kök. Ağacın kökleri bakın. Ağaçların ya da bitkilerin topraktan beslenmek için kullandıkları dalları. Dere ise küçük akarsular. Benim aklıma gelenler bunlar. Siz de farklı şeyler yazabilirsiniz.